Değerli arkadaşlar, hepinizin yarınki gelecek olan Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutlarım, tebrik ederim. Herkesin bayramı mübarek olsun. Ve bu Arefe günü akşamı da bir şiir yazmıştım, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepinize hayırlı bayramlar dilerim. Şehitlere ağlar iken yüreğimiz dağlanırken, anam kara bağlar iken bu bayramda gülemedik. Anam kara bağlar iken bayram bizim neyimize? Dolu gibi kurşun yağar, güneş kanlı şehre doğar. Hep yetimler boyun eğer, bu bayramda gülemedik. Hep öksüzler boynun büker, bayram bizim neyimize?
Kimisinin eşi yoktur, kimisinin aşı yoktur. Makberinde taşı yoktur. Bu bayramda gülemedik. Makberinde taşı yoktur. Bayram bizim neyimize? Sala veriyor hocalar. Beysiz kalmış çok bacılar. Her gün azar dost acılar. Bu bayramda gülemedik. Her gün azıyor acılar. Bayram bizim neyimize? İbrahim der terör azmış. Sanki Rabbim böyle yazmış. Aramıza düşman sızmış. Bu bayramda gülemedik.
Aramıza düşman sızmış. Bayram bizim neyimize? otuz Temmuz iki bin yirmi Kurban Bayramı arefesi. Hepinize hayırlı günler, hayırlı bayramlar dilerim. Hatıra olarak kalsın.